Zayıflama iğneleri aslında kısa sürede daha fazla kilo vermeyi hedeflerken e, bu esnada kişinin tokluk süresini uzatması, yağ metabolizmasının birazcık daha aktifleşmesi ve kısa sürede etkili kilo kaybettirmesiyle biraz ünlü aslında. Fakat bu etkili kilo kaybının e, içeriğini doğru yorumlamak lazım. Yani e, genellikle bu tarz e, tedavilerin öncesi ve sonrasında vücut analizleri yapılırsa ne kadar kas kaybının olduğunu veya besin alımıyla o sürekli tokluk hali, sürekli tokluk duygusunun getirdiği iştahsızlıkla acaba ne kadar e, protein, protein alımı var kişide? Lif tüketimi nasıl, su tüketimi nasıl, yeterli bir enerji alıyor mu? Çünkü bizim kaslarımız temel bazal metabolizma hızını destekleyen yegane gruptur. Dolayısıyla bu tarz kilo verme yöntemlerinin, kilo vermenin çok yöntemi var. Bugün iğne çıkar, yarın ilaç çıkar, başka gün ameliyat çıkar, çay çıkar, çorba çıkar.